Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz kaynakta kullandığımız ekipmanlar var. Başlık koruyucu, kolluk koruyucu gibi, bacak koruyucu gibi. Bu ekipmanlara ben para verdim. Sizin para vermenize gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz veyahut annenize, teyzenize yaptırırsınız. Olmadı, terziye yaptırabilirsiniz. Bunlara gidip boşuna para vermeyin. Ee, bunlara genel olarak kışın ihtiyacımız olmuyor kalın giydiğimiz için. Ee, o sıçrayan çapaklar vücudumuzu yakmıyor. Fakat yazın ince giyindiğimiz zaman o sıçrayan çapaklar vücudumuzu, e, gömleğimizi delip vücudumuzu, derimizi yakıyor. Bu yüzden yazın böyle ekipmanları kullanmamız gerekebiliyor. Arkadaşlar kullanmadığınız bir kot pantolon varsa şu ortadan kestirerek şu iki kısmı bacak koruyucu yaptırtabilirsiniz. Şu üst kısmı da kol koruyucu yaptırtabilirsiniz. Arkadaşlar o kestiğiniz parçaları bu şekilde yaptırtabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bir tane cırt cırt var. Bunun dış kısmında da bir tane cırt cırt var. Şimdi bunun giyiniş şeklini de göstereceğim. Giyildiği zaman bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada cırt cırtı var. Bunu açtıktan sonra aynı şekline geliyor. Gördüğünüz gibi şu kısımda ve bu kısımda cırt cırt var. Bacak koruyucuyu bu şekilde yaptırtabilirsiniz veya yapabilirsiniz. Sıra kol koruyucuda arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi uç kısmında bir tane cırt cırt var. Bu şekilde göstermeye çalışayım. Böyle. Bu kısma da bir lastik yapmışlar. E, burayı sıksın diye kol kısmını. Şimdi bunu üzerimde göstereceğim. Bunu dediğim gibi pantolonun bacak kısmından yapabilirsiniz bunları. Para vermenize gerek yok. Kolda da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu cırt cırt kısmı gene burayı sıkmak için, yani aşağı düşmesin diye, aşağı kısma düşmemesi için. Bu da baş korumak için arkadaşlar. Bu sizi biraz uğraştırabilir. Biraz farklı yapısı olduğu için. Bunun burada cırt cırtı var. Gene aynı şekilde dış kısmına cırt cırtı var yapışması için. Üstümde göstermeye çalışacağım. Üstümde de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde terzilere yaptırtabilirsiniz.